Kırklareli'nin incisi Vize'ye sadece 15 dakika mesafede Küçükyayla'da harika bir fırsat sizi bekliyor. 313 metrekare özel parselasyonlu, muvaffakatnameli arsalar satışta. Doğanın tam kalbinde Çevresiren Irmağı'nın hayat verdiği bu bölge, temiz havası, yemyeşil ormanları ve huzurlu ortamıyla eşsiz bir yaşam alanı sunuyor. Üstelik tarihi Vize Kalesi ve Küçük Ayasofya Camii gibi kültürel zenginliklere de çok yakın. Kıyıköy gibi Karadeniz kıyısındaki sahil kasabalarına sadece yarım saat mesafede. Buradaki koylar ve doğal limanlar deniz keyfi için mükemmel fırsatlar sunuyor. Ayrıca İstanbul'a yalnızca 1,5 saat uzaklıkta yer alıyor. Hem yaşam hem de yatırım için mükemmel bir seçenek. Net sınırlarla belirlenmiş arsalarla güvenli bir yatırım fırsatını kaçırmayın. Arsa peşinde güvencesiyle hayalinizdeki arsaya şimdi sahip olun. Detaylı bilgi için hemen bizimle iletişime geçin.